Merhabalar. Ee, ilk podcast olduğu için kısaca kendimi tanıtarak başlamak istiyorum. Ben Mustafa Gerdan. üç yıldır Amerika'da yaşıyorum ve e, girişimciyim. Dijital sektördeyim. Burada yaşadıklarım, Türkiye'de yaşadıklarımdan biraz daha farklı. O yüzden hem hayata dair hem işlere dair yaşadıklarımı bu kanaldan sizinle paylaşmak istiyorum. Daha önce YouTube'u denedim ama işin içine video girince düzenlemesi, planlaması çok emek istediğinden daha efektif bir yol olan podcast'i seçtim. İlk konu olarak garanticilik üzerine biraz konuşmak istiyorum. Özellikle iş hayatında kendini gösteren bu belalı huy maalesef biz Türklere ait bir şey ve yetiştirilme tarzımız, aldığımız eğitimler, önceki nesillerin bize aktardıkların neticesinde garantici insanlar olarak e, ortaya çıkıyoruz. Böyle bir huyumuz oluşuyor maalesef ve bunu aşamadığımız için de birçok e, yerde kayıplarımız oluyor. Özellikle iş hayatında çok ciddi şeyler kaybettiğimizi düşünüyorum. E, nitekim ben de e, son birkaç yıldır Amerika'ya taşındığımdan beri e, ben de bu huydan kurtulup e, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ama devamlı olarak zihnimizin bir köşesinde e, bu garanticilik çalışıyor ve bizi birçok şey yapmaktan alıkoyuyor. Örnek olarak e, vermek istediğim şey, eğitim hayatında da e, gördüğümüz, işte hocalarımızın da bize öğrettiği şey, ailelerimizin de bize devamlı nasihat ettiği şey, işte mezun olmak, iyi bir üniversite okuyup işte mezun olmak ve e, sonunda da çok iyi bir çalışan olmak. Yani iyi bir işiniz olması. Bütün hedef, bütün eğitim hayatımızın hedefi maalesef bu ve bunun tek bir sebebi var. Garanticilik, ailelerimizin garanticiliği ve bize aktardığı garanticilik. Ee, biz de dolayısıyla bütün eğitim hayatı boyunca işte iyi bir işimiz olsun diye, iyi bir çalışan olabilmek için çalışıyoruz. Tek hedefimiz bu oluyor ve sonunda da gerçekten işte bir yerde çalışan oluyoruz. Birilerinin çalışanı oluyoruz. Ee, ve bunu garanti görüyoruz. Yani aylık maaş garantisi e, olarak görüyoruz. İşte aylık sağlık sigortası garantisi vesaire olarak görüyoruz. Ve bununla mutlu olmaya çalışıyoruz ama sonunda mutsuz çalışanlar olarak e, ortaya çıkıyoruz. O mutsuzluk bizim bütün hayatımıza sirayet ediyor. Aile hayatımıza sirayet ediyor. Arkadaşlarımızla ilişkilerimize sirayet ediyor. Dolayısıyla aslında kaybediyoruz. İşte bu garanticilik olmasa, bizim zihnimiz, zihin yapımız garanticilikle yoğrulmamış olsa ne olur? Esas hedefimiz ne olmalıydı en baştan? Biraz bunu deşelemek istiyorum.
Garanticiliğin tam karşıtı da aslında benim e, düşüncem girişimcilik. Yani bugün girişimciliğe dair bir sürü tanım yapılıyor. Girişimci kimdir, ne yapar vesaire üzerine çok konuşuluyor ama bence girişimci dediğimiz kişi işte bu garanticilikten kurtulmuş ya da hiç ona bulaştırılmamış kişi. Dolayısıyla aslında girişimci olmamız gerekiyor. Yani bu ne demek? Kendi işimizi kurmayı en baştan hedeflememiz gerekiyor. Yani daha ilkokul, ortaokuldayken düşünün ki anne babanız oturtmuş sizi, size iş hayatını anlatıyor, iş kurmayı anlatıyor, kendi işinizi büyütmeyi anlatıyor veya işte yanında gezdirerek bunu öğretiyor. Ee, ya bu sayede de siz aslında liseden çıktığınızda bile belki üniversiteye gitme ihtiyacı duymadan bir girişimci olabilirsiniz. Yani şöyle şeyler görmüşüzdür. Bazı arkadaşlarımız hiç üniversiteye gitmez ve biz işte üniversite son sınıfa geldiğimizde dört beş yıl okuyup son sınıfa geldiğimizde bakarız ki onlar hayatlarını kurmuştur, bir işi, bir iş kurmuştur, işte aile hayatına karışmıştır vesaire. Onları yaz tatilinde memleketimize gittiğimizde görürüz ve Allah Allah deriz, yani bu kadar okuyan biziz, bu kadar emek veren biziz ama bak bu adam işe, işini kurdu, kocaman şirketi var vesaire deriz. Bunları yaşamışızdır çoğumuz. Dolayısıyla aslında e, üniversite hayatı birisinin çalışanı olmak içinse bence israf, zaman israfı. E, o yüzden bir girişimci ruhunuz varsa belki e, üniversitede doğru bölümlere gitmeyecekseniz veya girişimcilik yapacağınız alan üniversite hayatını gerektirmiyorsa, üniversite eğitimi bunu size tam olarak vermiyorsa belki üniversiteye gitmeniz gereksiz bile olabilir. Bu kadar net söylüyorum. Yani mesela bir avukat olacaksanız tamam, e, üniversiteye gitmelisiniz, doktor olacaksınız gibi. Bu tür mesleklerde üniversiteye gitmek e, gerekli ama atıyorum işte bir benimkisi gibi bir dijital e, şirket kuracaksanız bunun için üniversiteye gitmeye gerek yok. Çünkü üniversitede zaten böyle şeyleri öğretmiyorlar. Bunları kendiniz deneyerek öğreniyorsunuz. Şu an buna dair eğitimler var ama çok yetersiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü henüz bunu tecrübe etmiş, üzerine akademisyen olmuş hocalar olduğuna inanmıyorum. Çünkü dijital sektör bu kadar eski değil zaten. O yüzden çok da mümkün değil bunları üniversitede öğrenmeniz. Dolayısıyla e, ilgi alanlarınızı işte ortaokul, lisede keşfedip sonrasında buna dair bir hedef belirleyip, yani girişimci olacağınız, birisinin çalışanı değil de kendi işinizi kuracağınız yönde bir hedef belirleyip ne iş yapacaksanız onunla ilgili üniversite var mı, üniversite eğitimi var mı buna bakıp, yoksa kendiniz Bu işi nasıl kurarsınız? Daha liseden mezun olur olmaz bunu hedeflemeniz, düşünmeniz, bilen insanlarla, yapan insanlarla görüşmeniz bence çok daha efektif. Ki burada görüyorum mesela bazı YouTube kanalları da var. Ee, Gary Vaynerchuk var mesela, dünyanın en iyi girişimcilerinden. Amerika'da yaşıyor. Bir işte Rus ailenin çocuğu, burada doğup büyümüş. Ee, adam tam bir girişimci ve e, benzer şeyler söylüyor aslında. Yani onu dinleyen, takip eden liselilerin konuşmaları, soruları var. Ben dinleyince yani hayran kalıyorum o liselilerin o kafa yapısına. Daha yani çok küçük yaşlarda, on beş on sekiz yaşlarında öyle sorular soruyorlar ki adamlar artık yani kendi işini zaten kurmaya başlamış daha lisedeyken ve işte onu nasıl pazarlayacağını vesaire soruyorlar. İnanılmaz yani. O yüzden bizde böyle hiç bir liseli <laughs> görmedim ben. Yani lise hayatım boyunca e, kuracağı işi düşünen, hayal eden, bunu araştıran, denemeler yapan hiç liseli görmedim. Ki yani e, hem düz liseye gittim hem özel liseye gittim ama böyle birisiyle hiç karşılaşmadım. Ve benim de hiç aklımda böyle şeyler yoktu. Tek hedefimiz vardı. Yani bütün liseliler olarak tek hedefimiz vardı. Üniversiteye girmek, üniversiteye kapak atmak. Bize hep nasihat edilen şey buydu. Bir şekilde üniversiteye gir, bir şekilde diplomanı eline al, ondan sonra işte bir yerde işe gir. Garanticiliğin bu kadarı. Yani bizim kültürümüze sirayet etmiş bir şey bu maalesef. Ee, bir tek belki de <laughs> Kayserililer bu konuda uyanmışlar derler ya işte, e, Kayseri'de e, kafası çalışan çocukları ticarete yönlendirirler, çalışmayanları da okula gönderirler derler. Yani Türkiye'de kültürel olarak tek bunu duydum. E, işi yani gençleri ticarete yönlendirmeyle ilgili olumlu olarak tek duyduğum şey buydu. Ve bu da Kayserilerden çıkması çok da normal. <coughs> Özür diliyorum. <coughs> Biraz hastayım. Dolayısıyla e, bizim bu garanticiliğimizden kurtulursak e, neler yapabiliriz? Neden garanticilikten kurtulmalıyız? Biraz onu <clears throat> deşelemek istedim. Şöyle ki birisinin çalışanı olduğunuzda muhakkak hoşunuza gitmeyen şeyler olacak. En iyi şirketlerde de çalışsanız mutlaka birileri sizin yöneticiniz olacak ve mutlaka kötü yöneticilik yapan insanlarla karşılaşacaksınız. Ben bunu Türkiye'deyken yaşadım. Finans sektöründe denetçilik yaptım.
Ee, medya sektöründe denetçi, denetçilik yaptım. Yani yöneticileri de denetledim ve çok kötü yöneticilerle tanıştım. İnsanlara çektiren, sıkıntı veren, hayatlarını e, zindan eden yöneticilerle tanıştım. Sadece size yaptırdıkları işlerle değil, sizden istedikleri, e, yapmanızı istedikleri kötü şeylerle, yani yanlış şeylerle, işle ilgili de <clears throat> yanlış şeylerle sizi mutsuz eden çok fazla yönetici var. Çok fazla bu şekilde insanla karşılaşıyorsunuz. Dolayısıyla ve bu da hem iyi hem kötü bütün şirketlerde olduğu için muhakkak sıkıntı yaşayacaksınız. O yüzden eğer bunu yaşamak istemiyorsanız, ayrıca sadece üç bin dört bin T L maaşla <clears throat> çalışan olmak istemiyorsanız muhakkak kendi işinizi kurmalısınız. Kendi işinizi kurduğunuzda çünkü nasıl bir şirket olmasını istiyorsanız, insanların nasıl olmasını istiyorsanız buna siz karar veriyorsunuz. Evet, bir şeylere sıfırdan başlıyorsunuz ama etrafta sizin yaptığınız işle ilgili çok fazla tecrübe olduğu için bu tecrübelerden faydalanıp işi nasıl büyüteceğiniz, nasıl kuracağınız, nasıl büyüteceğiniz, nasıl insanlarla çalışmanız gerektiğiyle ilgili çok fazla veri toplayabiliyorsunuz. Dolayısıyla aslında korkacak çok bir şey yok. Yani örneğin <clears throat> çok basit bir, klasik bir meslekten bahsediyorum. Basit değil de elektrikçi dükkanı. Yani Türkiye'de kaç tane elektrikçi dükkanı vardır siz düşünün. Elektrik tamiri yapan, malzemeleri satan vesaire çok sıradan bir meslek. Yıllardır yapılan bir şey. Elekt- yani elektrik bulunduğundan beri birileri bu işle ilgili e, hizmet veriyor. Dolayısıyla ve bir insan, birçok insan da bununla, bununla geçimini sağlıyor. Siz de bu alanla ilgiliyseniz e, bununla ilgili bir iş kurup nasıl müşteri bulunur, nasıl yapılır vesaire öğrenmeniz çok normal ve bununla neden mesela geçinemeyeceğinizi düşünürsünüz ki? Yani ben kurarsam olmaz dedirtiyor insana işte o garanticilik. Yani ben yapamam dedirtiyor. Benim mutlaka gidip birinin çalışanı olmam gerekiyor dedirttiği için siz gidip o elektrikçi dükkanını açamıyorsunuz. Ya da işte herhangi bir iş, yani ne, ne, ne geliyorsa aklınıza, neyi yapmak istiyorsanız, neye tutkunuz varsa onu yapamamanızın tek sebebi aslında e, tecrübesiz olmanız değil, garanticilik, garantici kafa yapısı. Çünkü neden biliyor musunuz? Benim verdiğim mesela dijital hizmetlerde ben bütün işleri bilmiyorum. Yani o dijital hizmetleri parçalara böldüğünüzde işte on beş tane farklı hizmet varsa web sitesi yapmak, sosyal medya yönetimi, S E O vesaire vesaire. Ben onların hepsini bilmiyorum. Çok azını biliyorum hatta. Ama bunu bilen insanlarla birlikte çalışabiliyorum. Onlardan hizmet alabiliyorum. Dolayısıyla bir iş kurduğunuzda bütün işi bilen olmak zorunda değilsiniz.
Bilen insanlarla birlikte uyum içinde çalışabiliyorsanız <clears throat> ve iyi kaliteli insanlar çalıştırabiliyorsanız kaliteli hizmet verebilirsiniz demek. Dolayısıyla bir şeyin hizmetini verebilip üstüne bir de çok iyi pazarlama yaparsanız o iş tutacak demektir. Çünkü inanın o işi yapan bir sürü insan, bir sürü şirket var ve bu işi çok kötü yapıyorlar ve çok kötü pazarlıyorlar. Siz onlara bakıp neleri yanlış yapıyorlar bunu görüp daha iyisini yaparsanız mutlaka kazanacaksınızdır. O yüzden arkadaşlar, bizim kültürel mirasımız olan bu lanetli garanticilik <clears throat> garanticiliği bir kenara bırakıp kendi işlerimizi yapmaya başlamamız lazım. Ee, bunu paylaşmak istedim nacizane. İlk podcast. Ee, çok da fazla uzatmak istemiyorum. Bir sonraki podcast'te görüşelim. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.